Şanlıurfa Tabip Odası 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle basın açıklaması düzenledi. Açıklamaya Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Doktor Şebnem Korur Fidancı da katılarak destek verdi.
Şanlıurfa Tabip Odası 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle Tabip Odası'nda basın açıklaması düzenledi.
6 Şubat'ta gerçekleşen afetin etkilerinin devam ettiği şu günlerde 14 Mart Tıp Haftası'nı üzüntüyle giriyoruz. Yaşanan büyük felaketin sonucunda Şanlıurfa'da görev yapan 4 sağlık emekçisi, Türkiye genelinde ise 102'si hekim, 448 sağlık çalışanını ve on binlerce yurttaşımızı kaybettik.
Açıklamayı Şanlıurfa Şube Temsilcisi Bulut Ezer yaparken, açıklamaya Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipler Birliği Merkez Üyeleri Doktor Adalet Çıbık ve Doktor Aydın Şirin katıldı.
Bulundu. Afetin etkileri Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş başta olmak üzere 11 ilimizde devam etmekte olup deprem bölgelerinde gönüllü hizmet vermeye giden meslektaşlarımızın değerlendirmelerinde 5. haftayı geride bırakmamıza rağmen koordinasyonsuzluğun halen devam ettiği, en temel ihtiyaçların dahi karşılanmasında
Ezer, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen 7.7 ile 7.6 büyüklüğündeki depremde Şanlıurfa'da görev yapan 4 sağlık çalışanının hayatını kaybettiğini ifade etti.
oluşturulan koordinasyon merkezlerinde halkın sağlık ihtiyaçlarını karşılamak ve meslektaşlarımızın yanında olmak adına ilk günden beri sahada yer almaktayız. 14 Mart'ı kaybettiğimiz meslektaşlarımızı anarak ve sorunlarımızın çözülmesine dair taleplerimizi yenileyerek karşılıyoruz.
Hepimiz yastayız, evet. Bir olağan dışı durum yaşadık, evet. Ama bu olağan dışı durumlar ne yazık ki olağan sayılan dönemlerde de yaşadığımız sorunları katmerleştirerek arttırdı. Biz zaten alanımızla ilgili, sağlık ortamları ile ilgili, sağlıktaki çalışma koşulları ile ilgili ciddi sorunlarla boğuşuyorduk. Hepiniz